Evet arkadaşlar, herkese merhaba, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, zil sesini açaraktan yeni gelecek olan benimle bilgilendirme amaçlı göndereceğim mesajları da en erken şekilde almak için sesi de açarsanız sevinirim. Yine Instagram hesabım olan Kahraman İlker YouTube hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Oradan gruplar halinde veyahut da WhatsApp iletişim grubuna sizleri alalım. Hep birlikte fikir alışverişinde bulunalım. Daha güzel yatırımlar yapalım ve daha çok kazançlar elde etmeye çalışalım. Bugünkü videomuzun konusu BitTorrent ve Holo. Genelde bu iki altcoin ile ilgili bana sorular geliyor. Şimdi bunları değerlendirmeye çalışacağız. Neden bu kadar düştü? Çok kişi zararlı olduğunu ve hepsinin psikolojisinin bozulduğunu bana gelen mesajlarda görüyoruz arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden biri olan üst coinlerimizden olan gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı her zaman rekorlar kırdı. Beklenmedik rekorlar kırdı. İnişler olduğu zaman tekrar çıkışlar yaparaktan piyasanın en büyük rekorunu kıraraktan altı bin dört yüz seksen beş dolar civarında, pardon altmış dört bin sekiz yüz elli dört civarında dolar üzerinde kapatma yaparaktan çok şükür şu an altcoin'ler için iyi haber olan Bitcoin'in düşüyor olması. Bu da altcoin'ler için iyidir. Çünkü pek çok yatırımcıyı, balina denen kişileri kendi Bitcoin hesabında topluyordu ve diğer altcoin'lerin düşüşleri ne sebep oluyordu. Burada gördüğünüz gibi yeşil ışıklar, kırmızı ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Çok şükür yani düşük artık seviyelere inmeye başladı. Bu da bizim için iyi bir seçenek olduğunu düşünüyoruz. Yine altcoin'lerin lideri olan Ethereum'da da güzel gelişmeler oluyor. Kendini toparlamaya başladı. Yani Bitcoin yatırımcılarını kendine doğru çekmeye başladı. Bu da bizim için, altcoin'ciler için iyi bir grafik sergiliyor. Çünkü Bitcoin'i yavaş yavaş kendi yönümüze doğru çekmeye başlıyoruz. Diğer altcoin olan yatırımları da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi genelde hemen hemen yüzde altmışı kırmızı olmuş, yüzde kırkı yeşil seviyelerde gördüğünüz gibi ilerlemektedir. Bizim bakacağımız arkadaşlar pek çok kişinin sormuş olduğu sorularda da Holo ve BitTorrent'in neden bu kadar düştüğünü, daha bu kadar düşmeye devam edecek mi? Çünkü çoğu kişi, bana, bana mesaj yazanlar, benim videolarımı izleyen kişilerin çoğu bunları hep en üst seviyede aldıklarını ve zararlarının neredeyse yüzde ellilere ulaştığını bana söylemektedirler. Ben de yatırım tavsiyesi değil ama arkadaşlar her zaman şunu söyledim. Arkadaşlar kesinlikle zarara satış yapmayınız. Her zaman bekleyiniz. Bunlar mecbur yükselecektir. Çünkü artık son demlerini yaşıyor. Gördüğünüz gibi altcoin'ler içinde çoğu coin'ler yükseldi. Bunlar içinde A D A coin yükselişe geçti. Yine Dogecoin de bunlar hep yükselişe geçti. Tron bunlar yükselişe, belli bir hız yükselişe geçtikten sonra şu an yavaş yavaş kendi içinde düşüşlere başladılar arkadaşlar. Bu yüzden artık yükselmek olan, dediğim gibi en az fiyatlı olan iki altcoin'imiz kaldı. Bunlardan biri Holo ve diğeri de BitTorrent'ti. Bunlar gerçekten altyapıları güçlü olmalarına rağmen kaç videodur da söylüyorum, çok kötü düşüşler oldu. İnişlerin düşüşlerin olacağını bekliyorduk ama bu kadar ben de yani beklemiyordum düşüşlerin olacağını. Ama şu an inanıyorum ki artık sıra bu iki alt coin'imize geldi. Çünkü alınması gereken en üst seviyede şu an olan coin'lerden, iki coin'lerden birisi Holo ve diğer bir altcoin'imiz olan BitTorrent'tir. Bunlar gördüğünüz gibi Türk parası olarak sıfır virgül sıfır altmış kuruş civarlarında. Holo da şu an sıfır virgül yüz kırk bir kuruş civarını gösteriyor. Yani günlük olarak da diğer düzeylerde de düşüşlerin en dibe vurmuş hali. Yani günlük olarak da gördüğünüz gibi arkadaşlar epey zarar vermiş durumda. Şu an bugünlük yüzde sekiz nokta kırk beş bir zararı var. Geçen hafta içinde alan arkadaşlar, yani on gün önce alan arkadaşlar tepe noktasından aldılar arkadaşlar bunlar. Ve onun için zararları yüzde yirmileri de geçtiğini görüyoruz. Bunlar gerçekten psikolojik olarak yıpranmış durumdalar. Yani artık dediğim gibi bayram havası da gelmesi gerekiyor artık holografik için. Ben inanıyorum ki, yani yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizleri yanıltmak da istemiyorum ama benim görüşüm olarak bunlar artık en son dibe vurdu, çıkışlar girecektir. Çünkü baktığım zaman bunların hacimlerinde de yükselmeler var. Yani düşme de yok. Hacimleri de artıyor. Yani yükselmesinin yanında ben baktığım zaman arkadaşlar genelde satış emirleri fazla veriliyor. İnsanlar bunun daha da düşeceğini bekleyerekten panik havasına girdikleri için hemen en ufak bir yükselmede satış veriyorlar. Zararım neresinden dönersem kar diyorlar ama daha da büyük zarar ettiklerinin farkında değiller. Bu yüzden biraz gerilemelere gidiyor. Çünkü giren kişiler geri çıkamıyor. Zararın karşılanmasını bekleyin diyor. Diğer insanlar da zararda oldukları için daha da çok zarara girmeyeyim diyerekten ellerinden çıkarıyorlar ve böylece gerek Holo olsun gerek BitTorrent olsun düşüşlerine devam ediyor. Gördüğünüz gibi tam burada yani çok kötü düşüş seviyelerine kadar yani BitTorrent gitti, hiç beklenmedik bir seviyeydi. Artık benim umudum ileri yönlü olarak beklentim var. Bu hafta sonuna kadar biraz da canlanma göreceğimize inanıyorum BitTorrent'te, Holo'da. Bu hafta sonunu atlattığımız zaman, yani yatırım tavsiyesi değil, bunu her zaman söylüyorum. Bu hafta sonundan sonra çok güzel bir hafta bizi bekliyor. Göreceksiniz. Pek çok altcoin'de de canlanmalar olacak. Dediğim gibi buradaki en büyük etken Bitcoin'deki rekor artışlar ve pek çok kişiyi kendisine çekiyor olmasıydı. Artık çok şükür düşüşler gelmeye başladı Bitcoin'de. Bunlar da bizim için iyi oluyor. Gördüğünüz gibi günlük sıfır virgül doksan üç doksan dört seviyelerinde kadar artık düşmelere başladı. Çünkü haftalık, aylık ve yıllık çok güzel kazançları verdiği için yani yatırımcıları kendi üzerine çekiyordu. Artık değer kaybettiği için bunun da biraz suni şişme olduğunu gördükleri için yatırımlarını buradan çekeceklerdir bana göre. Benim düşüncem bu. Ve Holo ve BitTorrent coinlerinde artışların olduğunu göreceksiniz. Yani çünkü onlar da günlük baktığımız zaman yüzde sekizlere kadar dokuzlara kadar zarar vermiş Holo. BitTorrent'te o da aynı şekilde dokuzlara onlara da vermiş. Bunların içinde herhangi bir yükseldiği zaman Holo veyahut da BitTorrent bunlar ikiz kardeş gibi aynı seviyede yükseliyorlar ve aynı seviyede düşüşler gerçekleştiriyorlar. Yani benim beklentim artık ibrenin yukarı doğru çıkıyor olmasından yana. Dediğim gibi yani artık bekleyeceğiz. Zararına satışlar yapmayacağız. Diğer bir analize de bakıyorum arkadaşlar. Ona bilgisayar ekranında göremiyorsunuz. Şu an ben kendi telefonumdan bakıyorum. Sizlere onu da söyleyeyim. Evet, gerçekten biraz hafiften de kıpırdamalar oluyor gibi görünüyor ama satışlara bakıyorum arkadaşlar. Çok ileri, yani en ufak bir hareketlilikte satış talimatları vermişler BitTorrent'te. Evet. Yani en ufak bir hareketliliğinde de BitTorrent'in yukarı doğru çıkmasını engelliyor. Hemen satış veriyorlar. Panik havasında satış veriyorlar. Holo'da da yine aynı şekilde satış talimatları var ama o kadar fazla görünmüyor. Yani girişler olduğu sürece Holo'nun önü BitTorrent'e göre daha biraz daha açık görünüyor. Satış emirleri şu an için yakın düzeylerde satış emirleri Holo'nun yok. Çünkü epey beklenenden çok aşağı düştü BitTorrent'e göre. Dediğim gibi diğer bir altcoin olan Dogecoin de artık yüzde seksen yüzde doksan kazanç verdikten sonra bugün yüzde otuz gibi bir gerilemeye girdi. Yine aynı bir şekilde Tron da epey yatırımcısına kazandıktan sonra geri inişe geçtiği için bakıyorum diğer Chiliz olsun, Roven Coin olsun, bunlar hepsi yani düşüşlere geçtiler. Artık yani yön, yönü yönünden açılması yönünden bakıyorum BitTorrent ve Holo için artık herhangi bir engel kalmadığını, yatırımcıların da buraya geleceğini, bu en, en kısa zamanda, yani bir hafta gibi bir zamanda bu yatırımcıların da yüzünü güldüreceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten yatırımcılara çok kötü günler yansıttı. Diğer bir konuya değinmek istediğim bir konular daha var arkadaşlar. Yani ben burada geleceği görecek bir insan değilim. Yani kendi bilgime göre, yani sizlere yatırım tavsiyesi de olmadığını söylüyor söylüyor sizlere kendi fikirlerimi sunmaya çalışıyorum.
Yani umarım yani kendi görüşünüzde kataraktan daha da çok günlük kazançlar ve yatırımlar kazançlar sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu herkesin bana sorduğu holo ve bittorrent ne olacağı dediği videolarda sizlere söylüyorum. Çünkü düşebildiği kadar düştü. Bundan daha aşağılar düşer mi bilmiyorum. Çünkü düşmesi için herhangi bir sebep de yok. Dediğimiz gibi bu hafta yükselmesi beklenen bir grafikti. Bütün analizciler, pek çok üst kişi analizler, bilir kişi dediklerimiz bunların yani altcoin'lerin bir artık roket görevi göreceği, bir dumping yapacağı görüşündelerdi. Onlar bile bu durumu şaşırdılar ve şöyle bir açıklamalar yaptılar. Coin'in etkisiyle Bitcoin'in rekorlar kırmasını söyleyerekten yatırımcıların orada kaldığını söylediler. Ama artık o da düşüşe geçtiği için bizim için iyi. Ethereum biraz yükseliyor, Bitcoin'den koparmalara başladı ve artık Holo içinde, BitTorrent içinde kaçınılmaz son geldi. Artık patlaması gerekiyor. Yukarı doğru ivme kazanması gerekiyor. Çünkü artık yatırımcının gözünden yüzde yüz düşme potansiyeline girdi artık. Yani bunu ne bir kendi firmaları ne bu altcoin yapan yatırımcılar bunları göze alamazlar. Onun için bence herhangi bir açıklama da yapacaklardır veyahut da bir patlama olacağını ben kendi görüşüme göre düşünüyorum. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yani söyleyeceğim bunlardan ibarettir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Sabırlı olmaya çalışacağız. Dediğim gibi bunlar artık yeter, yeter, yeter diyoruz. Artık sabrımız kalmadı ve en kısa zamanda da artacağına ben ümit ediyorum ve o yönden de görüşümü olduğunu sizlere yatırım tavsiyesi olmadan da iletiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herhangi bir fikirleriniz, sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman YouTube, Kahraman İlker YouTube hesabından da bize ulaşabilirsiniz. Sizleri WhatsApp gruplarına alalım. Hafta sonu zaten WhatsApp grubumuzda bir havuz oluşturacağız. Oradan ufak tek tekli yatırımlar yapamaktan günlük yat, al çek gibi işlemler yapmaya çalışacağız. Umarım sizler de gelirsiniz. Küçük balığız, birleşiriz, hep beraber daha da büyürüz. Her şey için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.